Herkese merhabalar ve günaydınlar arkadaşlar. Bugün size bir anket yapmıştım. Pardon, bugün değil yani önceki günlerde size bir anket yapmıştım. Hangi videoyu çekeyim diye. Siz de normal bir gün vlog seçmişsiniz. Ben de bugün evdeyim ve bugün günlerden cumartesi, saat şu anda 10 gibi bir şey. Sizinle bugün evdeyim bir gün vlog çekiyoruz. Belki arada sırada bahçeye ineriz. Çünkü sınav haftam bitti arkadaşlar. Sınav haftası olduğu için 10 gün boyunca video atamadım. Sınav haftası bittiği için aşağı ineceğim. Gezeceğim, tozacağım. Hepsini sizlere göstereceğim. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi annem kahvaltı hazırlıyor. Ben de Barbie oynayayım dedim. Bunları kurmaya çalışıyorum 2 saattir. Bayağı bir kurdum ama zaten bebeklerimin saçı da yapılıymış. Bakar mısınız? Bunun saçını boyadım arkadaşlar. Rengarenk güzel oldu ama şurayı lacivert boyadım. Bu yüzden biraz daha kötü oldu. Şimdi ben Barbie'lerimi kuruyorum. O zaman Barbie oynayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı ediyoruz. Tost yiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda videom devam ediyor. Biz aşağıya geldik. Piknik yapıyoruz şu anda. İçecek konuşuyoruz. Bu arada bu ice diye başka şeyler sanmayın. Şu anda da piknik yapıyoruz. Bahçede içeride oturuyoruz. Bunu siz seçtiniz oylama olarak. Birazdan oyun oynayacağız. O zaman da çekeceğim. Arkadaşlar şimdi Göktuğ'ların evine geldik. Gökalp'le beraber boyama yapacağız. Bu boyamayı illaki görmüşsünüzdür. Bu sulu bir boyama. Bu kalemin şu kısmına suyu dolduruyorsunuz. Daha sonrasında da boyadığınızda bakın renkleniyor. Şöyle boyuyorsunuz. Mesela bu dinozoru boyuyorsunuz. Ve hepsi farklı bir renkte oluyor. Mesela bakın bunun burası kırmızı oluyor. Burası daha koyu bir renk oluyor. Bakın dere mavi oluyor. Şimdi Gökalp bunu boyayacak. Şuranın içinde de su var.
Evet, boyuyoruz.
Boyuyoruz. Gökalp de Spiderman olmuş. Bak göster Gökalp kıyafetini. Boya bakalım. Biz boyaması bitince size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Gökalp'in boyaması bitti. Gösterelim.
Bakın çok tatlı ve güzel oldu. Şimdi biz bunun gibi başka sayfalar yapmaya devam edeceğiz. Bu arada Gökalp'in boyamasını eğer beğendiyseniz siz de yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf Mert ve Göktuğ PlayStation oynuyorlar. Bu oyunun adı Rocket League demiştin değil mi? Evet, bu oyunun adı Rocket League'miş. Arabalarla futbol oynuyorlar arkadaşlar.
Veya basketbol oluyor.
Veya basketbol da oynanabiliyormuş. Saat şu anda 1.30 ve 3.30'da Yusuf Mert ve Göktuğ'un futbol kursu var. Onlara futbol kursuna gideceğiz. Ben de orada ikisini futbol oynarken çekeceğim. Başlıyor mu artık?
Evet, başlıyor.
Evet, başlıyor. Katılınıyor diyor yukarıda.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyor.
Biz drop shot arkadaşlar, biz şimdi drop shot oynuyoruz.
Etrafa bakıyor. Aa, drop shot değil. Gümbürtü.
Yumurta oynuyoruz, pardon. Biz turuncuyuz. Sağdaki benim, soldaki Göktuğ.
Yusuf Mert Göktuğ.
Maç başladı arkadaşlar. Birini patlattım. Çok güzel geldi. Ama arkaya sekti.
Aa, bu nasıl şey? Baksanıza kaleler önde.
Tamam, topu çekeceğim sakin.
Dur, hortum, hortum, hortumum var.
Bas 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 bas.
Hortumum var, hortumum.
Tam topu dondurdular. Tam güzel.
Devam ediyorlar.
Hortumum var.
Götür topu kaleye.
Kale, fark ettiniz mi? Kaleler birazcık önde.
0-0.
Evet. Adamla yer değiştirdim.
Arabalara çarparak gol atmaya çalışıyorlar.
Kalenin üstünden zıpladım.
Ve evet, ortaya diktim.
Ey, adam çok güzel vurdu. Beni de patlattılar arkadaşlar. Vurdum. Tam kötü yere gitti. Adamla yer değişikliği yaptım hemen. Kalenin üstünden zıpladım.
Topu donduruyorum.
Dondur.
Dondurdum.
Aa, donmayı bozdular.
Ama direkt kırdılar.
Arkadaşlar şimdi Yusuf Mert'in futbol kursuna geldik. Aşırı derecede güneş var. Şimdi size onları göstereceğim. Yusuf Mert Batın'a gol atmaya çalışacak. 3 kere. Şurada bekliyor. Bu şekilde yatıyorlar. Arkadaşlar şimdi AVM'ye geldik. Geziyoruz. Birkaç tane bir şey aldım ama sürpriz olsun size. Eve gidince göstereceğim. Paten sürüyorum, o yüzden birazcık hızlı gidiyorum. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Yemek yerinde de çekmeye devam edeceğim.
Ben de sıkıldım arkadaşlar.
Hızlı hızlı basmak istiyorum. Bir dakika.
Yeah.
Yemek yerinde görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik. Aldığım şeylerden bir tanesi bu. Bunu en son göstereceğim. Bir de bunlardan aldım. Bunun bakın şöyle iki kısımlı. Üst kısmını açtım. İçinden böyle şekerler çıktı. Şimdi açıyorum. Ha. Çok tatlı, çok şirin. Bunlardan bir tanesi çıkıyor. Bana şu çıktı. Sweet. Bu da böyle karakter şeyi. Bize dediğim gibi bu çıktı. Şimdi Yusuf Mert göster. Böyle satılıyor arkadaşlar. Ve bakın bunun özelliğini de göstereyim. Bakın bu hacı yatmıyor. Yatmıyor. Evet şimdi Yusuf Mert gösteriyor.
Bunu da ben aldım. Ben de normalde sonrakinden alacağım ama kullanmayacağım için bunu aldım.
Bu sakız arkadaşlar.
Bubblegum. Şöyle.
Böyle sıkınca içinden sakız çıkıyor böyle.
Tutti frutti bile.
Evet, tutti frutti. Tadı da aynı. Evet arkadaşlar şimdi yemeğimiz geldi. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlere bir cumartesi günü vlog çektim. Videonun başında normal bir gün vlog desem de bu bir cumartesi günü vlog oldu bence. Videom bu kadardı. Videomu eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda 128 aboneyiz. 150 abone olmak çok istiyorum. 150 abone olduğumda da 100 abone özel de çekeceğim. Zaten AVM'de de video çektim. Oradan şimdi eve geldik ve uyuyacağım birazdan. Hepinizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.